Keçi, keçi, keçi tutturdu bir şarkı keçi, keçi tutturdu bir şarkı keçi.
Merhaba, ben Ezgi Hamzaçebi. İki haftada bir yayınlanacak olan Keçi Postası'yla Dört Ayaklı Şehir Radyosu'nda artık ben de varım. Keçi Postası'nda hayvanlara dair güncel içerikler yer alacak ama görüş alanı üç yüz kırk derecelere varan bir keçi gibi bazen hayvanların ve gündemin ötesine uzanacağız. Çünkü hayvan gündeminin hiçbir zaman sadece hayvanlarla sınırlı olmadığını düşünüyorum. Bir keçi yolu gibi daracık ve sarp alanlarda yol almaya çalıştığımız şu zamanlarda günah keçisi ilan edilen bir sürü öteki olarak hikayelerimizin de mücadelemizin de müşterek olduğuna, keçilerle özdeşleştirilen inadı ve hayatta kalma gayretini hatırlamaya ve birbirimize hatırlatmaya ihtiyacımız olduğuna inanıyorum. Bu nedenle Keçi Postası şiddetten çok ihtimam hikayelerine odaklanacak. İhtimam örneklerini hayvan hakları için mücadele eden muhtelif topluluklardan mahallede, kampüste, sokakta karşılaştığım hayvan yoldaşlarının seslerine, güncel kültür sanat haberlerinden mevcut akademik çalışmalara uzanan geniş bir yelpazede arayıp size ulaştırmaya çalışacak. Çok yakında Keçi Postası'nın ilk bölümünde buluşmak üzere.
Keçi tutturdu bir şarkı keçi, keçi tutturdu bir şarkı keçi, keçi, keçi tutturdu bir şarkı keçi, keçi tutturdu bir şarkı keçi.